Merhaba arkadaşlar. Okula gidecek. Bir de bak buna böyle bir şey aldık. Yapıştırdık bunu böyle. Bunu boyadı önceden. Sonra <laughs> karalıyor şimdi de. Hani benle o boyadık. Evet. Bak. Arkadaşlar. Aa, Mert'in ne güzel çalışma masası, çalışma sandalyesi varmış. Şimşek makyajlı. Ay çok güzel. Aa, bu da çok güzelmiş.
Yok.
Kim aldı sana bunu?
Ben.
Bu çalışma masasını kim aldı sana?
Ben.
Sen mi aldın? Kendine mi aldın sen? Sen kendine mi aldın? Kaç para?
5.
5 lira. Oo, çok pahalıymış. <laughs> Mertali.
Ben nasıl seçtim?
Mertali. Arkadaşlar şimdi bak Mertali orada yatıyordu. Şimdi biz daha yeni kalktık. O yüzden karma karışık bıraktık orayı. Evet. Mertali. Pişt, pişt. Sen Fatih Selim'i mi seviyorsun, Yusuf'u mu? He?
Fatih Selim'i.
Aa, Fatih Selim'i seviyormuş. Arkadaşlar Fatih Selim'in videolarını çok seviyor, biliyor musunuz? Fatih Selim yazın YouTube'a, çıkıyor. Hemen yapın. Niye yırtıyorsun sen ya? Aa, bunu kim verdi sana bunları?
Aa, alacağım.
Yok. Aa, bu kimin?
Benim.
Bu?
Benim.
Bu da ablasının. Ablasının bu da. <laughs>
Yanına onu attın. Bana bir bir sürü var, bir sürü.
Pişt, pişt. Mertali. Arkadaşlar biliyor musunuz? Bizim bayramdan sonra akrabamızın bayramın ikinci gününde ve dördüncü gününde sünnet var. Ama bizim değil. Akrabamızın. Bak arkadaşlar. Şu karşıda bir ev var. Ora. Dur arkadaşlar göstereyim. Bak arkadaşlar şu karşıda bir ev var. Yeşil değil. Diğeri. Perdeli. Beyaz perdeli.
Maviye.
Evet arkadaşlar dur camı açalım. Daha yakın gidelim.
Ben kapıyı açacağım. Domiş. Domiş zaten domiş.
Bak arkadaşlar. Güzel. Bak burada da bir tane ev yapılıyor yukarıya. Yeni taşındılar buraya. Ev yapılıyor. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyoruz. Yorumlara yazın. Beğendik, beğenmedik. Hadi görüşürüz. Pişt, Mertali. Pişt, pişt. Mertali. Görüşürüz yap. Mert, görüşürüz yap. Mert, El salla.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu burada bitiriyoruz. Yarın görüşürüz.